Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Ahmet'in hesabında e, iki tane görev tamamladım. Biri yüzlük, biri de iki yüzlük arkadaşlar. Dynamite'la tamamladım birini. Bir de elmas kapmacadaydı. İki kademe açıldı arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı yapacağım. E, Ahmet'in istediği karakter arkadaşlar Gizemlilerden Max. Gizemlilerden Max istiyor Ahmet. O yüzden Ahmet, şu an bu videoyu izliyorsan senin Max'ini e, işte sana Max çıkartmak için e, her şeyi yapacağım şu an. Neyse arkadaşlar, ben taktikleri deneyip hemen geliyorum. Arkadaşlar destek koduna bile Max yazıyorum. Şuna bakın. Arkadaşlar tüm taktikleri denedim. Şimdi ise e, şeye bakacağım, oranlara bakıp gidiyorum. Efsanevi oranı düşük ama gizemli oranı yüksek değil mi? E, fazla değil. Ama destan oranı güzel. Neyse arkadaşlar açıyorum. İnşallah verir. Ahmet jeton verdi. Bundan verecek mi? Supercell ya. Supercell'in işleri. Bakalım bir daha orana. Bari oran verseydin. Oran yükselseydin en azından Supercell. Supercell'cim. Neyse en azından arkadaşlar Nani seviye atlattırdık. Hiçbir işimize yaramayacak ama aslında güzel lan. Ahmet bunu ee, adı neydi lan onun? Nani'yi dört seviye yaptığımızda sevinecektir ya. Güçlü vuruyor ha. Neyse arkadaşlar ben keşke şu taktikleri de deneyip atsaydım ya. Bir kademe açılıyor. Onu da arkadaşlar videoda açarım. Çıkmazsa tabii çekmem. Çıkarsa evet çekerim. Neyse arkadaşlar bugün videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.